Bu ne? Bu ne? Aman Allah'ım, sen neysin? Aşkım, kim bıraktı seni buraya? İnanmıyorum. Şişenin içine ne o dibinde mamayla birlikte bırakmışlar. Sen çok küçüksün. Kapıma getirip ne bırakmışlar, aman Allah'ım. Aşkım. Canım. Küçücüksün sen. Ne oldu? Ay, küçücük bir bebek bırakmışlar kapıma getirip. Bidonun içinde bir de şuna bak. Hadi eve gidelim. Hoş geldin güzel bebek. Hoş geldin. Küçüğüm, hoş geldin. Hoş geldin evine aşkım. Gel bakalım. Aman Allah'ım. Sen çok küçüksün. Gel bakalım, bundan yiyebilir misin sen? Attılar mı seni? Sen anne mi arıyorsun? Oo, çiğnedin parmağımı. Uf. Çok kötü acıdı ama. Sürpriz yumurta. Sen sürpriz yumurtadan çıkar gibi çıktın karşıma. Ben seni ne yapayım bilmiyorum ki, sen çok ufaksın ya. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Küçük bebeğim. Küçük canavarım benim. Küçük bebeğim. Ye de büyü çabuk. Çabuk büyü. Ben seninle böyle küçük küçük canavar gibi uğraşamam. Hep yiyorsun ellerimi. Çok ye de büyü, tamam mı? Küçük canavar seni. Bebek canavar bebek. Kızım bak, bebek canavar çıktı, bak bak. Bebek kedi dedik, bebek canavar çıktı buradan, bak bak bak. Ellerimi yiyor, bak bak bak. Gördün mü bizim? Ya, o bebek bebek. Sakın sakın ona vurulma sakın. Bebek o bebek.